Ben Havana Öz, 97'den bu yana burada çalışıyoruz. 2001'de eşim vefat etti. Eşim vefat ettikten sonra çocuklarım daha küçüktü. Çocuklar bu işi yine de bırakmadık. İşimizi severek yapıyoruz. Geçimimizi buradan sağlıyoruz. Çocuklarımızı okuttum. Çocuklar hep buradan yürüyerek okul gidip geliyordu. Bir tane üniversite bitiren orman mühendisi kızım var. Oğlum elektrik bölümünü bitirdi. Kızlar gitti, şimdi oğlum kaldı. Birlikte beraber yapıyoruz, oğlumla beraber yapıyoruz şu anda. Sabah kalkıyoruz. Sabah kalktıktan sonra balıklarımızı bakıyoruz. Yemlemesini yapıyoruz. Hasta olanı, rahatsız olanları varsa onlara bakıyoruz. Geçiyoruz, ondan sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Tekrar yemlemeye geliyoruz. Üretim zamanında balıklarımıza oğlumla beraber sağımını yapıyoruz. Kuluçkahaneye koyuyoruz. Orada üretimini yapıyoruz beraber. Kuluçkahane makinemiz var. Makineyi koyuyoruz. Orada çıkartıyoruz. Aralık, Ocak gibi sağımlar devam ediyor. Kapasitemiz önceden 18 tondu. Suların azalmasından dolayı şu an 6 tona düştü. 100 bin yavru yapıyoruz. Ürettiğimiz balıkları restoranda pişirerek de satıyoruz. Benden başka burada balıkçı olmadığı için çevre köydeki insanlar misafiri gelsin, kendisi gelsin çiğ olarak 15-20 balık, 30 balık alıp gidiyorlar. Öylelikle de gidiyor. 100 bin tane yavru üretimim kapasitem var. Bunun 30 bin tanesini kendime ayırıyorum. 70 bini de dışarı veriyorum. Bir bayan olarak zor gibi görünür ama bana zor gelmiyor. İşimi sevdiğim için güzel hani yapıyorum, rahat yapıyorum. Yapmak isteyen bayan arkadaşlarımı tavsiye ederim. İl müdürlüğünden gelen arkadaşlarımız geliyor, bakıyor. Balıklarımızın mesela rahatsız olan varsa onları gösterip yardımcı olurlar. Porsiyonluk balık desteği alıyorum. Gelen arkadaşlara Tarım ve Orman Bakanlığı'na teşekkür ederim.